Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir kırk üçüncü bölüm özeti geldi. Cihan artık hiçbir şeyin eskisi gibi devam edemeyeceğini bildiğinden ve Alya'nın konakta kalmasına izin vermez. Boran bu karara şiddetle karşı çıksa da Cihan'a gücü yetmediği için onu durduramaz. Bu durumu yediremeyen Boran dava için kontrolü ele almaya çalışır. Öte yandan Kaya'nın dikkatsiz davranışları onu izleyen Sadakat'in dikkatini çeker. Zerrin'in saklandığı yeri öğrenen Sadakat için asıl sarsıcı olan bebeğin Kaya'dan olması olur. Kaya annesini kontrol etmeye çalışırken onu sırtından vuracak olan kişiden ise henüz habersizdir. Zerrin'in aniden sancılanması durumları zorlaştırırken attıkları adım onları felaketlerine doğru sürüklemeye başlayacaktır. Alya ile Cihan'ın arasındaki mesafe giderek ortadan kalkarken onların yakınlığından rahatsız olan Boran huzursuzluk çıkarır. Oğluyla vakit geçirdiği bir anda Boran'ın düşüncesizce attığı adım Cihan Deniz'e büyük korku yaratır. Bu olayın sonunda Boran Cihan'la yeniden karşı karşıya gelirken geri adım atan kim olacaktır?